Öncelikle bizim arkadaşlar, ben de hocam, bu güzel The Binding of Isaac Afterbirth Plus'a bir başlangıç yapıyoruz. Umarım iyi bir sezon olur bu sezon. İkinci sezon. Umarım iyi gider diyecektim. Baba. Umarım iyi bir sezon olur. Birinci sezon YouTube'da amatördüm. Videolara falan pek iyi değildi. Şimdi çok daha iyi olacak ikinci sezon. Başlangıçtan da anlaşılıyorsa. Quad Shot verdi abi. Itemların çoğunu unuttum. üç dört aydır oyuna girmiyorum. Bayağı oldu oyuna girmeyeli yani. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın diyelim. Ve açıklama kısmındaki linkten Discord serverimize gelebilir veya Steam linkinden beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklamaya bıraktığım linkten Adopt Me alım satım derecesine gelebilirsiniz Adopt Me oynuyorsanız. On, o derecenin de tanıtımı kanalda var zaten. Vur, çok güzel bir altın. İyi, altın şimdiden çıkarttık. Ye şunu. Ye şunu. O quad shot abi çok güzel. Bakayım damage arttırmıyor değil mi? iki çarpı dört atıyorum, çok güzel. Bir para daha güzel. Çok büyük oda var ya. Üçüncü böyle büyük odamız bu. Değil mi? Evet, bir, iki, üç, evet. Ha, peki. Dedi sana öleceğime aleve ölürüm dedi, aleve gitti. Gemini. İkizler. Ye bunu. Aa, yemedi lan, çok hızlı. Sen de ye bunu, sen de ye bunu. İlk başta şu büyüyü ödeyelim. Ye bunu. Ay, bombalarımızı boşu boşuna boşu harcadık yani. İki bombayı harcadık. Abi şu çok sekiyor bu. Buna vurunca sekiyor bu. Oradan öldürmek uzun sürüyor sektiği için. Ee, öl. Öldüm bence. Bence öldün artık. Bu ne? Lock up. Lock up verdi. iki anahtar verdi. Bir mavi kalp verdi. Bir mavi kalp de buradan aldık. İki mavi kalp artı lock up'ta ilerliyoruz. Nice. Aa, aa, item odası. Aa, bu bu Bumerang Tears. Ay, keşke almasaydım var ya. Iy, nefret ediyorum ben bu item'dan. Keşke almasaydım. Ama item az önce hayatımı kurtardı. Neyse, no problem.
Hop, sen de ye bunu. Ver bir anahtar daha. Tekrar iki, iki anahtar, iki bomba, iki paramız var. Biri gitti. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Ve biri daha gitti. Üç para bir anahtar. İyi paramız var. Bu oda shop'u açarız eğer boss odasının yanındaysa shop. Patlatacağım. Onda hiçbir şey çıkmadı. Bir bomba kullandık. Süper bal Boeing. Yani ne anlamam gerekiyor? Peki. Patlatacağım. Para gelseydi ya. Üf. Hap da almak istemiyorum. Go o zaman. Keşke bombayı gizli odaya harcasaydım. Hiçbir şey çıkmadı. Ondan önce size bilgiliyim şu büyük. Oha, on para. Keşke. Keşke bombayı buraya harcasaydım. Umarım boss'tan bir bomba veya item çıkar. <gasps> Bomba. Gizli odayı boş verin ya. Burada on para var ya. E kim ne yapsın gizli odayı ya? Monster. İyi, kolayca öldürelim seni. Hala hiç damage yemedik bu arada. Basement ikiyi de bitirdik. Bitireceğiz yani. Hiç damage yemedik şimdiye kadar. Bir şeytan odasından bir brimstone çıksa var ya, dörtlü brimstone. Allahu Ekber. Tamam, çok güzel. Ver bir şeytan odası bana. Monster'ın dişi açıldı. Basement Boy ve Sprinkler. Speed up verdi. Şey, H P up verdi. Desert. Hepsini alasım var. Şu en soldaki şunu alalım. üç tane Lazarus'u açtı. üç tane siyah kalp veriyor. Şunu alalım. Bu şeytan odasının çıkma şansını yüzde yüze çıkartıyor diyecektim. beş para. Oğlum bu el ne kadar şanslıyız lan biz. iki kalp harcadık. Ee, üç siyah kalp, bir de şeytan odası açma şansını açıldık. Üzerine bir de beş para. Zengin oldu. Oo. iki anahtarı oraya vereyim mi? Vereyim hadi ya. Ver. Ne çıkabilir ki en kötü? Şuraya girmeyeceğim. Çünkü itemları değiştirebilir bu. Speed down. Ee, bunun dice'ların ne işe yaradığını unuttum. Hangisinin ne işe yaradığını. O yüzden itemlarımı falan değiştirse kötü olur. Riske girmeyeceğim diyecektim. İlk damage'imizi yedik. beşinci dakikada. Gel oraya. Evet. Gittim kemiğin üzerine koştum. Neyse. Bir siyah kalpten bir şey olmaz. Daha iki siyah kalp, iki mavi kalp, iki de kırmızı kalbimiz var. Ye bunu. Çok güzel. Allahümme.
Hayır ya, dibimde patladı. Bitti mi? Abi o, o patlayamaz benim dibimde ya. Yok öyle bir şey, yalan o. Vaatimi istemiyorum. Bomba bulup resetleyeceğim burayı. Bunu bir değiştireyim ya. O item'i harbiden istemiyorum şu an. Ya bırak peşimi ya. Burada bayağı üç damage yedik bu odada. Evet, çok güzel. Bunlar bir kalp mi götürüyormuş? Oy. Patlatayım, sonra shop'taki bombayı satın alayım. Alayım, sarar bu. Bıçak hoş duruyor bana. Sanırım damage'i de azaltmıyor. Çok güzel değil mi? Yeah. Ba. Deneyelim bakalım. Gemini mı bu? Peki. Evet, ekstra yanımızda bir kişi daha olsun. Gemini gibi. Kalbimiz çok azaldı bu odada. Speed down. Hemen kullanmalıyım. Hop, bu da gitti. Hop, şu da gitti. Hayır, menzil yetmedi. İkisi aynı anda gitti. Sen de gittin. Aa, gidemedin. Lan. Gittin G G. Bir mavi kalp, iki kırmızı kalbimiz kaldı. Dört kalp mi ne kaybettik bu katta? Dikkatsiz oynuyorum ben. Aha, para, anahtar. Boss odasını artık bulabilecek miyiz? Gitmek istiyorum. Aa, lan mavi kalplerimiz bitti. Dalga mı geçiyorsun? Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Bir dakika. Bu, şimdi bu menzil mi arttırıyor lan? Yok, süper balı alayım bari, ne diyeyim. Hop şöyle şöyle. Hop şöyle şöyle. Hop şöyle şöyle. Hoppa. Boss'un mega fethi. Peki. Ah, yemi yuttu. Patla. Şeytan odası çıkacak her türlü de güzel bir item çıksın. Böyle siyah kalp veren bir şey, onu alayım. Peki.
Öldü. Oha, beş altın bir mavi kalp. Bu neydi? Shot speed artı damage up. Oo, çok işe yaradı. Ya istemiyorum Gas Baby ya. Hiçbir işe yaramaz. Bir kalpi boşu boşuna git götürmeyelim. O çok hızlı atıyoruz lan artık. İyi, bomba gibiyiz artık. Bomba gibi. Go go go. Kaçıncı kattayız? Anneye üç kat var. Kaç dakika? Az Allah. Orada yazan peki. İlk önce şu atanları öldürelim. Peki. Şu sinekçiler gitsin be. Ya ben nereden damage yedim abi? Diyemem ben damage o taraftan. Neyse. Hayır, lanet oda. Çok güzel. Hepsini aynı anda patlattık. Parayı alayım. Oraya açmayacağım. Item odası ve shop'a harcıyorum anahtarımı. Evet. Mavi kalbimiz de bitti. Kırmızılar da gitmeye başladı. Ye şunu. Peki. Umarım, umarım güzel bir item. Item odasını bulamadık ama umarım güzel bir item verir ya. Evet, yarım kalp daha gitti. Neyse, her türlü şeytan odası açılıyor. No problem. Şuradan gidip bir kalbimi alayım. Yarım kalbi. Yarım kalp yarım kalptir yani. Açayım lan bunu. Çok merak ettim ne çıkacağını. Buna paramız yetmiyor. Artı beş bomba. Güzel. Bombayla şunu patlatayım. Guppies Tummy set mi? Ne verdi? Ha, bunu yapıyormuş. Peki bir her odada. Şunu açayım. Allah, para bomba para bomba para bomba can. otuz dört paramız oldu bu arada. Shop'u bulalım. Item alalım. Hiç yoktan donate box'a biraz donate diyelim. Atla atla. Merhabalar. İki para daha, otuz altı paramız oldu. otuz altı. Ve yukarıda bir tane vardı, almayı unuttum. otuz yedi. otuz yedi para. Ya Allah. Bunu basacağım hiç uğraşmadan. Bence işe yarıyor. Her odada bir kere kullanabiliyoruz ayrıca. İttirdik sadece. Tamam, bir daha vursak ölür o.
Bunlar büyük atıyor. Seninkiler bir kalp götürüyor değil mi lan yiyince? Evet, bir kalp götürüyormuş. Şurada tam bir kalp vardı. Gidip onu al alayım. Bunlar bir kalp götürüyor dikenler. Sıkıntı. Can veren bir şey. X-Cake Bombs. İyi, nefret ederim. Umarım shop'ta can veren bir şey. Anahtarımız yok ki. Nereye açıyorsun shop'u sen? Item odasına harcadık anahtarı. Uyu, Allah korudu. Ye bunu. Troll bomba. Açayım, burada yetişmiyor menzili ya. Çok güzel, sıra sende. Tamam, boss'tan umarım bir anahtar çıkar o zaman. Gördü. Üf, ne uğraştırıcı boss ha. Sen boş yapma, patla. Oha, iyi lan. O Temi'nin kafası ne vurdu? O ne pen, bu aldığımız Penny Tears de iyi para bırakıyor sanırım yerlere. Baksana, üç para bırakmış. Lil Chubby, aha H P up. Çok işe yaradı. Üzerine bir tane daha Resele Eternally. Resele ondan. Evet, onu istemiyorum o zombi bebeği. Şimdi bir kalp daha gelecek, dört kalbimiz var. Nice. Zor bir oda daha. Bir para. Bu arada arkadaşlar, bu videodan sonra gelecek video Outlast, haberiniz olsun. Buradan bir spoiler vereyim buraya kadar izleyenler varsa. Outlast atacağım. Bir korku oyununa başlıyoruz. Ondan sonra Whistleblower, ondan sonra da ne işe yaradığını bilmiyorum, o yüzden bunu alacağım. Oha, iyi gidiyor lan. Hızlı gidiyor yani. On Whistleblower ve Outlast iki ile bitireceğiz Trinity üçlemesini. Allah, üç para bir bomba. elli bir paramız oldu, artık shop'a girmemiz lazım bu el. Bu ne? <gasps> Kalp. Şuraya bir patlatayım, belki siyah kalp. Şu Şuraya da patlatayım. Yok. İki. Dead me. Yani bu odadaki tüm düşmanları öldürüyordu. Şimdi hatırladım. Kalplerimizi ikiye katlıyor.
Of hearts.
Evet. O speed down atını artık taşımamalıyım bence. Lütfen anahtar, lütfen.
Artık shop'a girmek item odasına girmekten daha önemli bence. elli üç paramız oldu, daha shop'a giremedik. Lan bu ne? Allah Allah, bu ne be? Şu korkuttu beni. Şu Isaac olan. Hoppa, hadi bakayım. Bir buçuk kalp kaybettim bu odada ya. Kaç kaç kaç. Evet, anne geliyor. Hop, anne gidiyor. Ve bir kalbimiz kaldı, dikkatli olmamız lazım. Hop, anne gitti. İkisine de giremiyoruz ki. İkisine de anahtar istiyor. Gidip acil anahtar bulmamız lazım. Şurayı patlatayım. Şu kuru kafalardan var ya, ne şey çıkar he. Ne siyah kalp çıkar. Patlat T N T'ler. Bir tane bile siyah kalp mi çıkmadı? Ha, odadaki tüm düşmanları öldürsün. Aa, canımızı fulledi. Çok iyi iş yaradı. Yukarıdan gelen yardım. Hiçbir işe yaramadı. Bir tane bile siyah kalp vermedi mi cidden? Hop, çok yakındı bu. Aha, anahtar. Shop'u açacağım. Shop'ta anahtar çıkar büyük ihtimalle. Koşuyorum koşuyorum, anahtar anahtar. Anahtar çıkmadı ve yenileme çıkmadı. Ta Peki iki para. İkisini de istemiyorum. Donate yapacağım tüm parayı. Yapabildiğim kadar donate. Oha, on sekiz paramız kalana kadar donate yapabildik. Anahtar çıkmadı. Şimdi anahtar arayıp item odasına gireceğiz. Aa, anahtar. Aa, siyah kalp. Aha, iki tane. Allah Rabbil Alemin. Tower'ı saklayacağım. Tower işe yarar. Güzel bir item. Güzel. Yani speed artı range up. Range up işe yarar bu arada. Peki, teşekkürler. Lan bu ne? Para. Hadi go. Ne? İki tane chubby'yim. Aha, bir chubby'den daha sıkıntılı olan şey iki tane chubby'dir sadece. Patla. Bir de zehirlen. Bir de bas tower'ı. Pa-, hepiniz patlayın.
Ne patladı ama. Ve bir sürü örümceğim var. Tüm örümcekler saldırsın. Bir kalp bile kaybetmeden geçtik bu odayı. Para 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 para. H P up. Güzel. Bir sürü H P'miz oldu. Ver bana bir güzel bir şey. İkisini de alacağım bu arada. Can kaybetmeme rağmen ikisini de alacağım. Azazel'i açtık. dokuz canımız oldu. Şunu da açayım. Belki Temi'ye dönüşürüz diye ikisini de aldım ama kalbimiz bitti. dokuz canımız var ama. Ve annedeyiz. Aa, herkes sauna. Seni de oynayacağım. Hayır, herkes sauna bomba varmış, lanet olsun. Sen. Bu bence. Hayır, niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Çıkmadı bir şey. Hadi. Ha, daha geçiyorsun. Ben gidiyorum ama. Bir kalbimiz kaldı. Dikkatli oynamalıyız. dokuz canımız olsa bile bir kalp bir kalptir. Aa, umarım Temi'nin bir item'ını daha buluruz anneye gitmeden. Evet, yarım kalp daha kaybettik. Şu an kalp bulana kadar çok dikkatli oynamalıyım. Evet, bunlarla pek dikkatli oynanmıyor. Değil mi? Bitmemiş. Tükürüyorlar. Tükürüyorlar. Ver güzel bir item. Anahtarımız yok ki. Anahtar var ama ortada var yani. Şimdi shop'a da giremeyeceğiz. Item odasına da giremeyeceğiz. Yine anahtar kıtlığı çekiyoruz. Şunları patlatacağım bu arada. Dalga geçiyorsun benimle ama. Neyse. Şimdi şuraya bir patlasam ikisi de patlar mı? Patlar. Son deneme, beş bomba kaldı. Bakalım neymiş? Joker mi? Aa, anahtarları ikiledi. İki anahtarımız oldu. Nice. Evet, yarım kalbimiz gitti. O elli paramız oldu. Paramız var da kullanamıyoruz ki işte.
Tamam, çok güzel. Tehlikeli düşmanları hallettik diyecektim. Tehlikeli düşman çıktı karşımıza. Ah, tehlikeli düşman. Ve tehlikeli düşman asıl bunlarmış arkadaşlar. O yüzden ben bu taraftan gideceğim. Hem item burada hem shop burada. Çok güzel. Hadi bakalım sana güzel bir item. Evet. You be the body. Bizi geriden takip ediyor ama atışlarımızı ikiye katlıyor vurursak. Peki. Altın anahtar var. Altın anahtarı bu kat için alsak da anahtar kullanacak yer yok. Şunu bir deneyelim şansımızı. Hermit. Bir direkt shop'a T P ediyor. T P'lensek buraya T P'lensek. Bizden paramızı harcayalım. Bu son kat ya. Annedeyiz. Şu ne işe yarıyor? I feel bears. Zaten bittim. Shop'ta alınacak bir şey de kalmadı. Şu lanet odaya bir geçelim. Şimdi böyle böyle onların birleştirmeyeceğiz ve uzaktan uzaktan teker teker halledeceğiz hepsini. Buna taktik denir. Menzilimiz de fazla. Böyle böyle. Tamam, o da gitti, o da gitti. Bu da gitti. Ve son olarak sen kaldın sanırım. Ve bu da gitti. Ne çıktı? Devil. Sanırım bu bizi güçlendiriyor. Hamlede kullanırız o zaman. Bir kalbimiz kaldı. Bastıktan sonra bunlar bize geliyor. Peki. İki bomba. Yarım kalpli hamleye gider miyiz? Ben bence yeneriz ha. Hop bastım. Lucky Rock. Hadi yarım kalpli anne yenme challenge. Evet, yarım kalpli anne yenemedik. Gidip şurada biraz gezinelim o zaman diyecektim. Neyse, ben bence yeneriz tekrar. Bir gizli odayı bulup yenmeye gidelim. Bir gidelim. Şurada bir orada bir anahtar anahtarı kullanma yeri vardı. Bakalım orada güzel bir şey var mı? Bunu kullansak da bir işe yaramaz ki. Bizim para, paramız var. Kullanacak yerimiz yok.
Vazgeçtik. Mavi kalp arayacağız. Umarım bana mavi kalp ya da normal bir kalp verirsin. Aa, normal kalp. Nice. H P up. Evet, yarım kalbi kaybettik. Güzel. Patlayın abi açıldığında sen onunla birlikte patla. Sen de patla. Bir siyah kalp. Gizli odayı da bulduk. Slot makinesi oynayalım madem. Zaten parayla alacak bir şey yok. Burada oynayalım. Anne katında olmasaydık o beyaz kalp işe yarardı. Ama bir beyaz kalp daha gelirse işe yarar diyecektim. Mavi kalp. Çok şanslı ilerliyoruz şu an. Ne çıktı içinden? E dolar. Oha, doksan dokuz yaptı paramızı. Keşke shop donate makinesi bozulmasaydı. Neyse, ilk elden donate makinesine otuz lira falan donate dedik ilk round'dan. Çok çok şanslıyız. Hadi gidip anneyi dövelim. Şu an, şu an anneyi var ya tek tek çok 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 diye tokatlayacağız böyle. Bombalarımızı bir de şunu harcayalım. Belki bir siyah kalp daha ver. Çıktı mı? Çıkmadı. O zaman devam ki anneye. Haydi bismillah. Isaac. Al sana Isaac. Lan ölüyoruz lan, yine ölüyoruz. Ben anlamadım ki bu işi. Artık biter mi şuran? Evet ve bitirdik.
Was cold. His mother, fuel.
Evet, nere açıldı? The Worm. Priest. Evet, challenge'lar, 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 challenge'lar. Mahşerin dört atlısı Cube of Meat. Evet. Bu videomuzdan bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.